H harfimize geçiyoruz. H harfi mesela ah dedim. Ses nidalarında, taklitlerinde kullanılan harfimizdi. H telaffuzlarında. Hah dedim. H'nin baştaki hali ve yalnız kullanım hali. Maharet yazıyorum. Mim, gözlü olan H'nin ortadaki hali. Maharet. Maharet kelimesini diğer H ile şöyle de yazabilirim. Bu sefer satırın altına iniyorum diğer H'de. Görüldüğü gibi. Tekrar hatırlatırsak dik hareketlerde ve yatay hareketlerde meyle riayet ediyoruz. Hem şehri yazacağım, hem şehri kelimesi böyle yazıyoruz. Ehliyet yazacağım. Görüldüğü gibi yazmış olduk. Mühendis yazmak istersem H'nin şu tarzını yapalım. Aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Şu yükseltinin biraz üzerine çıkıp nun ve dalla birleştirdik ve sinle tamamlamış olduk. Nihayet yazacağım. Böyle yazabilirim.
Gelenek yazıyorum. E telaffuzunu vermek için şuraya bir H koydum. H'nin. Bakın bu yazım tarzı kolaylığı itibariyle çoklukla kullanılır. Seriliğe de daha müsaittir. Gelenek. Demek ki H'nin başta bu şekili, ortada şöyle gözlü şekilleri var. Yani şu gördüklerimiz H'nin iki gözlü şekilleri ve sondaki tek gözlü şekli. Biraz evvel gösterdiğimiz gibi H'nin ortada şu tarz şekli de var. Sonda şöyle bir çentikle gösterilen farklı bir kolay yazım tarzı da var demiştik. Sülale yazacağım. Bakın H'nin sonu şöyle bırakıyorum. İstersem şöyle de yapabilirdim. Bu tercih bana ait. Mesele yazıyorum. Mesele. Bakın yine H'nin bu kullanım tarzı. Mekke yazıyorum. Mekke'yi böyle yazabilirim. Ama böyle de yazabilirim. Tercih bana kalmış. İstersem mimi şöyle üstten de birleştirebilirim. Farklı yazım tarzlarına müsait harflerimiz. Mastar manasıyla almam yazıyorum. Almam. Bakın buradaki H'nin şekli. Muhacir yazacağım.
Cim ve Ra birleşimi. Kere yazacağım. Böyle yazabiliyorum. Hızlı yazımdan kaynaklanan birleşimler H için de geçerli. Bakın böyle de yazabilirim. Sonra kelimesini aynı şekilde bu tarzda da yazabilirim. Evet, ikisi aynı şekil olmuş oluyor. Evet, H harfimizin de genel olarak kelime örneklerinden de gördüğümüz gibi şekilleri bu tarzda.